Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PlayStation iki oyunu oynayacağız. C D'lerim vardı belli başlı biliyorsunuz. PlayStation iki oyununu burada e, yani C D'mizi takacağız ve güzelce nostaljiyi yaşayacağız arkadaşlar. Ben e, bir tane oyun seçtim. Gerçekten topluma mal olmuş güzel oyunlardan birisi. F P S oyunlarında tavan yapmış ve gerçekten bilim kurgu anlamında da zamanının güzel oyunlarından birisi olacak bu oyun. Ve oyunumuz TimeSplitters Future Perfect olacak. Şimdi birazdan bunu C D'mizi PlayStation ikiye takıp güzelce nostalji yaşayacağız. Biraz şöyle pol görüntüyle, e, yani biraz vakit geçirelim istedim. Hafiften şöyle biraz zaman geçireceğiz. Oynayacağız bakalım. E, yani bizi neler bekleyecek. Gerçekten çok güzel bir oyun. Uzayda zaman yolculuğu yaparak düşmanlarla savaşıyorsunuz ve F P S türünde gerçekten güzel bir oyun. Hazır böyle açmışken şöyle abi göstereyim. Gerçekten çok güzel bir C D tasarımı var. Şöyle baktığınız zaman C D tasarımı falan oldukça hoş gözüküyor. Şimdi, e, PlayStation'ımızı şöyle bir bağlayıp, e, güzelce oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Evet, C D'mizi artık takmanın vakti geldi abi. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Eğer PlayStation Deluxe üyeliğiniz varsa, yani PlayStation dört veya beşte Deluxe üyeliğiniz varsa P S Plus'ta e, TimeSplitters Future Perfect oyunu ücretsiz olarak oynanabiliyor abi. İndirip oynayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir emülatör yapmışlar. Ana karakterimizin ismi Cortez abi. Cortez uzayda zaman yolculuğu yapıyor ve gerçekten, e, F P S türü anlamında da zevk alarak oynayabileceğiniz oyunlar arasına girebiliyor. Gerçekten benim çok hoşuma gitmişti. İnternette bulunuyor. Yani dolap uygulamasından almıştım ben. Dolap uygulamasına bakıp alabilirsiniz. Şimdi biraz size bunu göstereceğim abi. Bakın o dönemlerde P A L bölgelerde elli hertz ve altmış hertz olarak böyle ayar yapabiliyordunuz. Mesela widescreen ayarlarınız var. altmış hertz ayara çekebiliyorsunuz. E, o dönemler çok meşhurdu bu. Hemen benim bir, e, bölümüm vardı. O bölümden devam edeceğim. bin dokuz yüz yirmi yılına mı gitmiştik? Pardon, bin dokuz yüz altmış dokuz yılına. Bakın. İlk başta oyun iki bin dört yüz bir yılında başlıyor. Daha sonra olayları düzeltebilmek için bin dokuz yüz yirmi dört yılına gelmiştim. bin dokuz yüz yirmi dört yılında oynamıştım ve şimdi ise şu an bin dokuz yüz altmış dokuz yılına ışınlandık. Yani böyle zamanlar arası yolculuk yapıyorsunuz. Gerçekten güzel bir oyun. Yine söylediğim gibi tavsiye ediyorum. Her gittiğiniz zaman yolculuğunda, e, bir kişiyle karşılaşıyorsunuz ve bu kişi genelde tipleri birbirine benzeyen tipler. Bakın birden buraya ışınlandık. Bu adamın Henry'ydi galiba bu adamın adı. Harry, Harry Tipper.
That cat there is Kalos. The cat in the guy in the green suit. What? No, man. The dude in the white suit is Kalos. He kidnapped my girl because I foiled his plans for world domination. Right. How about the other guy? Him? Rules.
Evet abi, şimdi başlıyoruz.
Not being spotted.
Burada biraz daha sessiz olmaya çalışacağım. Amaç oyunu size gösterebilmek.
Remember, your primary mission is to apprehend the time traveler and find out what he knows about the crystals and the time splitters.
Şöyle biraz oynanışı bir görün abi.
Uh-oh, busted. Yes, it's Harry Tipper saving the day.
Biri daha mı var? Aa.
Pretty stealthy. Maybe in space no one can hear you, but down here you're noisier than a blaze in a fireworks factory.
Tamamdır. Burayı hallettik. Tamam.
There's no way to follow Kalos through that gate. We'll have to take a more.
Şimdi bu Harry Tipper abimizin kız arkadaşını bunlar kaçırmış abi.
Check this. I got it from the gadget department at H Q.
Biz de zaten buraya gelip e, belirli bir görev yapmamız gerekiyor.
Laser glasses. Not as good as X-ray glasses, but still pretty cool.
Bu abiye de biraz yardımcı olacağız açıkçası. Kız arkadaşını kurtarmaya çalışacak. Bakalım.
Okay, man. We'll have more chance if we split up. I'll try these pipes.
Aa, şurada bir adam var.
Let's meet up under the water tower.
Gizlice öldürebilir miyiz? Bir deneyelim.
Looks like a stealthy approach could be in order here.
Allah. La la la, mermi bitmiş bu arada. Eğer bu oyunu zamanında oynadıysanız yorumlar kısmından belirtebilirsiniz abi. Yani deneyiminiz nasıldı? Memnun kalmış mıydınız? O dönem size güzel mi gelmişti veya beğenmemiş miydiniz? Bunları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şu grafik detaylarına falan bakar mısınız abi ya? Ya gerçekten harika ya. Nedense bu oyunlar daha çok hoşuma gidiyor abi. Yani yeni oyunlar beni bu kadar cezbetmiyor. Tabii ki bazı oyunlar remake yapıldığı zaman e, güzel olmayabiliyor ama mesela söylediğim gibi Silent Hill iki oyununun remake'i gerçekten çok güzel. E, o konuda bayağı bir yol kat etmişler. Onu beğendim. Ama bazı oyunların remake'i gerçekten güzel olmuyor. Resident Evil'ın da mesela remake'i güzel. Onu da e, sevmiştim. Bu arada şurada bir heh, şu kapıyı açacağız.
Now you should be able to reach the water tower and rendezvous with Harry.
Ya mesela şimdi ben e, God of War'un remake'i yapılsa çok hoşnut olur muyum? Olmayabilirim abi. Neden olmayabilirim? Ya Kratos'u biz öyle tanıdık. Yani öyle sevdik. Şimdi e, biraz daha böyle omuz bakış açısından bir oyun yapmaya kalksalar, hani o e, yeni nesil grafiklerle e, çok hoşum olmaz ama remastered yapılabilir bak. Remastered'da e, bir şey diyemem. Yani olabilir ama remake yapılırsa eğer çok da hoşnut olacağımı söyleyemeyeceğim. Yani Deluxe böyle oyun kataloğuna klasikler, e, Deluxe üyeliğiniz varsa klasikler kataloğuna ulaşabiliyorsunuz ya. Yani oraya aslında e, God of War'ın e, H D grafiklerle remastered tarzında yapılıp konulmasını ben isterim şahsen. Uyarlanıp. Dediğim gibi bu TimeSplitters oyununun e, şeyi var.
Hey, spaceman.
Orada uyarlanmış şekilde oynayabileceğiniz oyunu var. Hatta bir ve ikinci bölümü de var Time Splitters'ın.
Man, we'll never get in there without disguises. I'm gonna steal us some uniforms, but I'll need your help, spaceman.
Tamam, ben buradan yukarı çıkacağım. Onu biliyorum.
That looks like a barracks.
Ben çıkayım abi direkt.
I'll use these tunnels to get past the gate.
Oradan bir
Okay, new man. I hope you know what you're doing.
keskin nişancılık yapacağız muhtemelen de. Aha, adam var la burada.
Soon we rule what?
Şöyle bir bayıltalım seni. Şimdi bu adamı koruma altına almamız gerekiyor. Şuradan mı? Nerede bu adam? Aha burada. Gir abi. Lan bir dakika şöyle. Heh. Bu adamı korumamız lazım yoksa. Aha, şunu patlasak ne olur? Şöyle havaya uçar. Öl lan. Adam şeyle ölmüyor ya. Böyle bir şey var mı? Bakın Harry Tipper'ın da yukarıda cam barı var. O cam barının düşmeden şey yapmamız gerekiyor. Yaşatmamız gerekiyor yani ölmemesi lazım adamın. Sakin. Sakin abi. Dur şunu vur. Heh. Tamamdır. Sen gir abi oraya. Evet, bir de bunun arcade noktası var abi. Bir de bunun arcade noktasına bakalım. Arcade'de oynayabiliyorsunuz. Eskiden tabii ki online'da oynayabiliyordunuz. Tabii şu an online oynamanız mümkün değil.
Belki bir ihtimal vardır bilmiyorum ama sanmıyorum yani. Çok zor. Acaba PlayStation beşte var mı ki öyle bir imkan? Onu da bilmiyorum ama. Şimdi bakın burada arcade ve challenge modları var. Mesela arcade modu açıp mesela ölüm, e, takım ölüm maçı, işte ölüm maçları. Bakın Capture the Bag çanta görevleri. Buradan görev seçip mesela Deathmatch. Deathmatch'i açıyorum abi. Mesela bakın burada bölümler var. Vietnam, Hotel, Venice, Disco falan. Yani birini seçebilirsiniz. Biraz disco seçelim ya. Şöyle şey bir ortam olsun. Başlayalım. Mesela adamları seçebiliyorsunuz. Buradaki karakterler zaten oyun içerisinde bulunan, e, karakterler. Bayağı bir karakter de var abi. Bak burada böyle seçebileceğiniz karakterler bulunuyor. Bayağı bir güzel ya. Ben bu oyunu çok sevdim abi. Biz Cortez'imizi seçelim.
It's time to split.
Cortez bizim adamımız sonuç olarak. Bir de arcade bölümünü böyle göstermiş olalım. Ondan sonra videomuzu da yavaş yavaş kapatırız. Onu da bir görmüş olun.
Three, two, one, go!
Başladı. Hadi bakalım. Lan nereden geliyor ateş? Aha buradan.
First kill.
Bak, öldük mesela.
Lobotomy.
<laughs> Bunu Counter Strike gibi düşünün abi. Şuradan hemen cam basalım. Hı. Kimse yok mu? Lan nereye kayboldun? Bir dakika. Sağda shotgun var bakın.
Skull Buster.
İki kişiyi aldık. İki skor oldu sonuç olarak. Öldük ama.
Three kills, two kills to go.
<laughs> Bak böyle değişik. Oo. Böyle Unreal Tournament havası da var abi.
Go.
Yani hafiften öyle bir havada var yani.
Three, two, one, go! First kill.
Tabii bu F P S türü oyunları analogda şeyde oynamak, gamepad'de oynamak gerçekten kolay iş değil abi.
Boom shaka.
Gel gel. Lan ölsen ölmedi lan.
Wasted.
Aslında böyle bir silah bulmamız lazım bizim acil de.
Lobotomy.
Ha, bunu aldık. Bak biri doğdu. <laughs> Adamı
Three kills to go.
bunu da aldık.
Kills to go.
Güzel.
One kill to go. Booshaka.
İyi güzel. üç kill aldık abi. Üçüncü olmuşuz peki.
Three, two, one, go! First kill.
Viola. Eyvah eyvah eyvah.
Booshaka.
İyi, iki kill aldık sonuç olarak.
Lobotomy.
Tabi bunu şey de yapabilirsiniz abi. Yani ee, Team Deathmatch yapıp da bir yerde doğup ondan sonra yavaş yavaş e, çatışmaların hemen oluşmayacağı bir bölüm de yapabilirsiniz. Bu şekilde direkt karambole savaşma olayı da yapabilirsiniz. Bakın şu an görünmezliği aldım. Bak şu an görünmüyorum abi. Adam beni şu an görmüyor. Bak.
Two kills to go.
Lan!
One kill to go.
Aa, ne oldu? Bölüm bitti. Evet arkadaşlar, genel anlamda sizlere şöyle bir göstermek istedim ya. Gerçekten çok hoş. Benim çok hoşuma gitti abi. Ee, yani şu oyun günümüzde o kadar çok oyun var ki. Şu oyunların yanından geçemezler, size öyle söyleyeyim. Benim için değerleri çok yüksek. Eğer siz de nostalji severseniz, bu tarz videoları istiyorsanız lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar çok atmıyorum. Sadece böyle aklıma geldi ve atmak istedim abi. Ee, o yüzden e, güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada tabii ki video çekerek şu şekilde kolumu uzatıp oynamak da kolay iş değil. Onu da söyleyeyim. Yani linç yemeyelim. Normal şartlarda daha rahat ve daha güzel oynuyorum tabii ki ama şöyle kolunu uzatıyorsun. Kameranın arkasına geçiyorsun. Kolun iki seksen şöyle ileri doğru yapıyorsun. Çünkü yeterli ekipmanın yok. <laughs> Ondan dolayı linç de yemeyelim arkadaşlar. Normal şartlarda daha iyi oynuyorum, onu söyleyeyim. Tekrardan kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.